Ben burada şu anda ölüme mahkum edildim. Ne yapacaklar? Beni sokağa atsınlar. Huzur evi değil ki benim burası tımarhane oldu benim için. Acı çekmek istemiyorum çocuğum. Ben yani gidebilecek hiçbir yerim yok. Bana yardım etmelerini istiyorum. Bu hastalıktan ölmek istemiyorum. Daha doğrusu acı çekmek istemiyorum. Çok kötü bir şey bu.
Yaşlandıktan sonra bir huzur evine bırakılıp ölüme terk edilen bir kadının, dansözlükle zirve yapmış bir oryantalin, milyonlar kazanırken birden zor duruma düşüp böbreğini satılığa çıkarmak zorunda kalan bir oyuncunun hikayesi bu.
Ben çıldırmak üzereyim.
Uzun kopkoyu saçları, kocaman simsiyah gözleriyle altmışlı ve yetmişli yılların ilk fark edilen kadınlarındandı o. Belki Türk sinemasının ilk gerçek vamp kadınıydı. Malkoçoğlu, Battal Gazi, Karaoğlan gibi tarihi filmlerin en göze çarpan prensesiydi.
Sen yalnız cesur, yalnız kahraman ve yakışıklı değil, başka bir şey. Tapılacak bir erkeksin. Ah, oh, Jeta.
Birsen Ayda bir Ocak bin dokuz yüz kırk altı yılında Ankara'da doğdu. Ankara'da doğsa da çocukluğu ve gençliği İzmir'de geçecek, İzmir'in güzelliği tüm bedenine sirayet edecekti. Yaşadığı şehir ne kadar güzel olsa da içinde bulunduğu aile ortamı oldukça kötüydü. Annesi ve babası o küçük yaşlardayken ayrı düşmüştü. Bir süre iki arada bir derede kalan Birsen Ayda annesinin yanında kalmayı tercih etti. Parçalanmış bir ailenin çocuğu olmak kolay değildi. Özellikle okul hayatında bu yüzden zorluklar yaşayacak, İzmir Kız Lisesi'ni zar zor bitirecekti. Akıllı, azimli ve pratik zekaya sahip bir kızdı. Ama yetersiz maddi şartlar sebebiyle asla istediği eğitimi alamayacaktı. Birçok Yeşilçam yıldızının aksine Yeşilçam'la tanışması bir güzellik yarışması ya da artist seçmeleriyle olmadı. O sinemayla tanıştığında henüz on yaşında minicik bir kızdı. Seyfi Havaeri'nin senaryosunu yazıp yönettiği Sevda Sahilleri filmi İzmir'de çekiliyordu. Seyfi Bey sahilde tesadüfen Birsen Ayda'nın o bıcır bıcır hallerini görmüş ve onun tatlı enerjisini filmlerde kullanmak istemişti. Bu sayede on yaşında Yeşilçam'a adımını atmış oldu.
Sana nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum.
Unutarak, bu aşkı kalbinden silerek, bundan sonra yuvana, kocana bağlı bir kadın olman lazım Handan.
Zaman geçtikçe şartlar kendisi ve annesi için zorlaşmaya başladı. Bu yüzden para kazanmak mecburiyetindeydi. Annesinin kazandıkları yetmiyordu. O da artık genç bir kız olmuş, masrafları eskisine oranla oldukça artmıştı. Çocukluğundan gelen bir yeteneği vardı Birsen'in, dans etmek.
Ne tür müzik çalarsa çalsın bir şekilde ona uygun koreografiler uydurup dans edebiliyordu. Çok da seviyordu dans etmeyi. Eğer para kazanacaksa bu işi dans ederek yapmalıydı. Annesinin arkadaşlarından biri dans eğitmeniydi ve ondan küçük dersler almaya başladı. Yeteneği sayesinde bütün figürleri hızlıca öğrenmişti. bin dokuz yüz altmış bir yılında henüz on beş yaşındayken İzmir ve İstanbul gazinolarında dans etmeye başladı. Ekmeğini o küçücük yaşta tek başına dans ederek kazanıyordu. Farklı güzelliği, cilvesi ve cazibesiyle piyasada birden fark edilmişti. Hatta kısa zamanda hayran kitlesi bile oluşmuştu. Kocaman iri gözleri her zaman dikkat çekmişti. O gözleri bir kez görenlerin aklından çıkarması imkansızdı. Dans dünyasında ismini duyurunca sinema teklifleri almaya başladı. Ama bunların çoğu önemsiz rollerdi. Ya güzelliğini sergilemesi beklendi ya da dans etmesi için kamera karşısına geçirildi. Ama o daha fazlasını istiyordu. bin dokuz yüz altmış altı yılına kadar irili ufaklı birçok filmde oynadı. Figüran oldu, dansöz oldu, ailenin iyi kızı oldu, ev sahibi tarafından ezilen, kötülenen, hakarete uğrayan bahçıvanın dünya tatlısı ezik kızı bile oldu. Birsen Ayda asıl çıkışını bin dokuz yüz altmış altı yılında yaptı. Senaryosunu Safa Önal'ın yazdığı, Tunç Başaran'ın yönetmenliğini yaptığı Fatih'in Fedaisi filminde Kartal Tibet'le beraber oynadı. Güzelliği ve cazibesiyle filmin başrolü olan Sevda Ferdağ'ın bile önüne geçmişti. Oyunculukta onun kadar tecrübeli olmasa da en az onun kadar vamp bir duruşu vardı. Bu filmden sonra talihi açılacaktı Birsen Ayda'nın. Arka arkaya filmler gelecek ama birden musluğun suyu kesilecekti.
Dik başın eğilecek, mağrur dudakların yanıp kül olacak. Gebereceksin!
Okullu değil alaylıydı. Sinemada kariyer amaçlamamıştı. Niyeti para kazanmaktı. Ayhan Işık, Cüneyt Arkın, İzzet Günay, Tanju Korel, Erol Taş ve Zeynep Değirmencioğlu'yla aynı setleri paylaştı. Malkoçoğlu Kara Korsan, Ayşecik ve Ömercik, Cehenneme Dolmuş Var gibi filmlerle göz doldurdu. Kartal Tibet'in başarıyla canlandırdığı Tarkan Altın Madalyon'daki rolü önemliydi. Eva Bender gibi sarışın İskandinav afetle aynı kadrodaydı. Birsen Ayda şuh, azgın, gözü doymaz Vandal Kraliçesini oynadı. İki güzelin cazibe defilesi perdede harikalar yarattı. Film beklentilerin çok üstünde ilgi gördü. Battal Gazi'deki Maria rolüyle adını Vamp Kadınlar kategorisine kalıcı olarak yazdırmıştı. Seksapalitesini, iri gözlerini ve dansını sergiledi. Cüneyt Arkın başroldeydi. Natuk Baytan da yönetmendi.
Sana bir şartla yardım ederim Kara Şövalye.
Nedir şartın?
Kardeşin Isabella, kuzenim Alfonso ile evlenecek.
Birsen Ayda duygu yüklü, kalbi mantığının önünde yürüyen bir kadındı. Paraya, şöhrete, sosyal statüye itibar etmezdi. Romantik yönü hep ağır basardı. bin dokuz yüz altmışlı yılların yumuşak sesli, romantik solisti Atınç'la hayatını birleştirdi. O güne kadar kazandığı her şeye aniden veda etti. Şöhretin üzerine sünger çekti.
Atınç müzik yaşamına bas gitar çalarak başladı. bin dokuz yüz kırk ikide İstanbul'da doğdu. bin dokuz yüz altmış altıda Ergüder Yoldaş'ın kurduğu Halikarnas atlısıyla eğlence sektörüne atıldı. Sonraki yıllarda tek başına çaldı. Gitarının yanına sesini de ekledi. Egefon'dan çıkan kırk beşlik plağı Sarmaşık Gülleri'yle şöhreti yakaladı. Adını geniş kitlelere duyuran plağın öteki yüzündeki şarkı Nisan Yağmuru'ydu. Gazinolarda sahneye çıktı. bin dokuz yüz yetmişli yılların sonunda müziği tamamen bıraktı. Eşiyle Beyoğlu Küçük Parmak Kapı Sokak'taki küçük dükkanında ticarete girişti. Mekanın ruhsatı ve sorumluluğu Birsen Ayda'nın üzerineydi. Bir ömür boyu beraberlik yemini veren çiftin evliliği bin dokuz yüz doksan ikide sona erdi. Zengin değildiler ama kimseye de muhtaç olmadılar. Yoğun hayat mücadelesi sebebiyle çocukları da olmadı. Şarkıcı Atınç bin dokuz yüz doksan ikide aniden hayatını yitirdi. Birbirine dayanarak hayata direnen ikilinin ortaklığı bozuldu. Birsen Ayda yeryüzü meydanında tek başınaydı artık. Sosyal güvencesi ve sürekli gelir elde ettiği bir yer yoktu. Yardım almadan dükkanı yürütmesi imkansızdı. Kiraya vermeyi ve getirisiyle hayatını sürdürmeyi kararlaştırdı. Beyoğlu'nda küçük bir odaya sığındı. Pansiyoner olarak kalacaktı.
Ben kuzenin Azize Maria.
Ha, işte buna çok sevindim. Öyle ya, birbirimizi hiç görmemiştik.
Birsen Ayda, ölümünden kısa bir süre önce yerleştirildiği huzur evinde ziyaretine gelen gazetecilere yaşadığı dramı, başına gelen faciayı anlattı. Birsen Ayda, dükkanını kiralamaya gelen iki delikanlıya çok güvenmişti. Gereken bütün kolaylığı gösterdi. Kafe şeklinde düzenlenecek mekanın sorumlu müdürlüğünü de kabul etti. İddia ettiğine göre tuzağa düşürüldü. Tahakkuk eden vergiler ödenmedi. Adına çıkarılan kredi kartları patladı. Borçlar her gün büyüdü. Altından kalkılmaz hale geldi. Dükkanın mülkiyeti Milli Emlak isimli bir yere aitti. Ruhsatı ve vergi levhası Birsen Ayda'nın üzerineydi. Kafeyi çalıştıranlar kiracının kiracısı konumundaydı. Gençler vergileri ödememekle kalmadı, defterdarlıkla anlaşarak mekanın işletme iznini üzerlerine geçirdiler. İşletmenin bütün sorumluluğu bin dokuz yüz seksen üç yılından beri Birsen Ayda'nın şahsınaydı. Uyanık gençler dükkanı onun elinden alıp tek başına kalan bu kadını sokağa bıraktı. Birikmiş borçları da onun sırtına yüklediler. Borcu başıma kiracılarım sardı. Tek gelir kaynağım Beyoğlu'ndaki küçük iş yeriydi. Hem dükkanımı kaybettim hem de dolandırıldım diyecekti. Hakkını aramak için dava açtı. Savcılığa suç duyurusunda bulundu. iki bin sekizde altmış üç yaşındaki Birsen Ayda'nın vergi borcu yüz elli bin lirayı aşmıştı. Ölümünden iki yıl önce böbreğini satışa çıkardı. Doktorlarının karşı çıkmasına rağmen kararından dönmedi. Hayatı boyunca sigara ve içki içmemişti. Eline geçen parayla borcunu ödeyecek, geri kalan ahir ömründe de rahat edecekti. Ama organ satışı kanunen yasaktı. Organ mafyasının eline düşmekten de çok korktu. Kararını uygulayamadı. Huzurevine yerleştirilinceye kadar Beyoğlu Ülker Sokak'ta tek odalı bir evde kirada yaşadı.
Bir dilim ekmeğe dahi muhtaçtı ama gururluydu. Yardımları kabul etmedi. Ben para dilenmiyorum. Ölmeden önce yüzüm bir defa gülsün istiyorum. Kaybettiğim iş yerimin geri verilmesini talep ediyorum. Borçlarımı da ödeyeceğim diye dert yanacaktı. Araya giren birkaç hatırlı tanıdığı sayesinde Zeytinburnu'nda bir huzurevine yerleştirilmişti. Ama bir türlü rahat edememişti. Başına buyruktu. Yalnız yaşamaya alışkındı. Huzurevinde yapılan bir röportajında şöyle diyecekti. Çıldırmak üzereyim. Burada kalmaktansa ölmeyi yeğlerim. Gerekirse açlık grevi yapacağım. Huzurevi benim için işkence gibi. Kendimi Deliler Hastanesi'nde sanıyorum. Bütün dert yanmalarına karşın sıcak ve güvenilir bir kurumdaydı. Yiyecek içecek sıkıntısı çekmedi. Sağlığı ve ihtiyaçlarıyla yakından ilgilenildi. Birsen Ayda para pul istemiyorum. Sadece borçlarımı ödemek istiyorum. Bu benim Türk halkından vasiyetimdir. Ümit ederim son kez de olsa yüzüm güler demişti. Ancak bu isteği olmadı. Son on aydır akciğer kanseri tedavisi görüyordu. iki bin on birde öldüğünde altmış altı yaşındaydı. Mücadele, koşuşturma, çile, acı içinde geçen ömrü Yeşilköy mezarlığında son buldu. Cenazesine birkaç arkadaşı dışında hiç katılan olmadı. Yeşilçam'a kendince imzasını atan şöhretin mezar taşında adı bile yoktu.